17 Mayıs Salı gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurlu, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, ayın Yay burcundaki seyriyle güne merhaba dedik. Dün öğle saatlerinde, yani öğleden sonraki saatlerde Ay Yay burcuna geçmişti ve bugün de biz ayın Yay burcundaki enerjisine güne merhaba dedik. Dün bahsedememiştik ama gelin bugün biraz bahsedelim. Peki Ay Yay enerjisi nasıl bir enerjiyi de beraberinde getiriyor? Şimdi Ay gizlenmeyi seven bir enerjidir ama Yay burcu bunu pek başaramadığı için burada çok da fazla uyuştuklarını söyleyemiyoruz. Bundan dolayı ayın Yay burcundaki seyahat ettiği zaman dilimlerinde biz iç benliğimizi biraz fazlasıyla dışa vuracak olduğumuz bir enerjide olacak olduğumuzu gösteriyor. Yani sevincimizi de, mutluluğumuzu da, üzüntümüzü de gerçekten saklamak değil de dışa vuran bir enerjiyi güçlü bir şekilde çalıştıracak olduğumuz bir temanın içinde olacak olduğumuzu gösteriyor. Bununla beraber özgürlük ihtiyacımız çok fazla ön plana çıkacaktır. Hayattan istediklerimizi devam ettirme, onlara sahip olma temasının da kendini gösterecek olduğunu anlatacak olduğu gibi bizi kısıtlayan enerjileri çok da etrafımızda istemiyor olacağız. Hatta kısıtlandığımız yerde kendimizi çok büyük sıkıntı içinde hissedip bu prangalardan kurtulmalıyım enerjisinde çalıştırabilecek olduğumuz bir temayı da anlatacak. Bu süreçte dostlarımızla, arkadaşlarımızla bir arada olmak, onlarla keyifli vakitler geçirmek, yeni çevrelere girmek, arkadaşlıklar edinmek adına da çok uygun bir süreç olduğu gibi arkadaşlığa karşı çok daha hevesli olduğumuzu ve aşkın biraz daha geri planda kalacak olduğu bir temayı da anlatır. Yani ay yay temasında öyle çok romantizm yok. Biraz daha paylaşımcı bir yan var ama bunu dostlukla, arkadaşlıkla yapmak var. Yani burada aslında duygusal bir ilişkide de dostluğun rolünün önem kazanacak olduğunu anlatıyor. Yani ben seninle önce bir arkadaş olayım. Sen işte benim o özgürlükçü yanıma ne kadar uygunsun. Benim aklıma, fikrime, o hayat bakışıma ne kadar uygunsun. Sen benim kadar hayata olumlu bakabiliyor musun tarzındaki o tartma biçme tarafının çalışacak olduğu ve eğer işte bu yana uygunsa o kişi ha evet ben seninle olurumu çalıştıracak olduğumuz bir enerji anlatıyor. Yani burada tamamıyla duygusallıktan çıktığımız bir temayı görebiliyoruz açıkçası. Hak, hukuk, adalet, insanları sevgiyle sarmak, sarmalamak, dostlarımızla, arkadaşlarımızla bir arada olmak, onlarla keyifli vakit geçirmek, kimsenin hakkının yenmeyecek olduğu platformlarda bulunmak, o tarz organizasyonlarda görev alma temaları da gene ay yay temasını, enerjisini anlatan temalar olarak karşımıza çıkıyor. Seyahat etmek, seyahat planlamak, bir yere gitmek, eğitim almak, eğitim vermek, öğrenmek, öğretmek, bilgi sahibi olmak, sahip olduğumuz ya da yeteneklerimizi geliştirmek, bir konuyla çok bilgiliyizdir ama bu konuda daha da derinleşmek istiyoruzdur, daha bilge olmak istiyoruzdur. İşte ay yay teması bunları çok rahat gerçekleştirebilecek olduğumuz, çalıştırabilecek olduğumuz temaları anlatan durumlar. İçgüdülerimiz bakın burada, sezgilerimiz güçlü ama şimdi akrepten bir farkı var. Şöyle daha filozofça yaklaşma temasını anlatıyor. Bilgiye karşı inanılmaz bir yoğun merak içinde olacak olduğumuzu anlatıyor ve öğrenmenin yeni yollarını aramak ve bu yollarla ilgili de atılımlar yapma isteği de gene ay yay temasıdır. Bakın ay yay teması evet yolculuktur ama ben bavulumu aldım yola çıkıyorumun yanında içsel yolculuğa çıkmayı da gene bu süreçte yaşayabiliriz. İçimize doğru neşeli bir maceraya çıkmak, içimizdeki o çocuğu görmek, onu keşfetmek, onunla yüzleşmek adına da bu enerjiyi çok rahat kullanabilecek olduğumuz gibi bizi üzen, bizi kıran, bizi hayal kırıklığına uğratan ya da kalp ağrısı yaşamamıza neden olan tüm karamsarlıklardan arınmak ve iyimserleşme enerjisidir. Bu süreçte hiçbir şey bizi uzun süre üzemeyecek, uzun süre o işte bizi olumsuz yaşamamıza neden olan o enerji neyse onun etrafında ya da aurasında çok fazla uzun kalmamıza neden olacak. Çünkü yay temasında bu yoktur. Yay teması şunu anlatır. Hemen toparlanmak, o dersi almak, orada hata da varsa o hatalardan ders almak ve yola devam etme teması olduğu için bu süreçte hayatımızdaki olumsuzluklarla ilgili de çok da kendimizi böyle yoğurduğumuz bir enerjide olmayacak olduğumuzu gösteriyor açıkçası. Fakat çok fazla iyimser olabiliriz. Buna o yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Bu iyimserliğin yaratabilecek olduğu olumsuzluklar da var tabii ki. Coşkulu duygularımız var, tutkularımızı göstermekten kaçınmayacak olduğumuz bir enerji, özgürlüğümüze çok düşkün olmanın yaratacak olduğu her türlü ikili ilişkide yaşanabilecek duygusal aşırılık durumları söz konusu olabilir. O yüzden bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Macera merakımız çok fazla ön plana çıkacaktır. Ama tabii ki burada bir şeye bağlanmak, bir yerde sabit kalma istemeyecek olduğumuz için sürekli bir hareketlilik içerisinde de olabilecek olduğumuz bir temayı da anlatacak. Ama her zaman şunu söylüyorum. Zodyan polyanası yay, işte hayatın olumlu yanından bakmak, biraz daha pozitif o enerjiyi güçlü bir şekilde çalıştırma teması da ay yay temasıyla kendini gösterecektir bu 2,5 günlük süreçte bizler adına.
Ay yayda devam ediyor ve ayın İlk görünümü Kiron'la olumlu bir görünüm yapacak. Ay Kiron üçgeninin günün ilk yarısında aktif olacak olması bir kere şifa çalışmaları adına, şifalanma adına, yaralarımızı iyileştirmek, hazır yay teması da var. İşte iyileştirmek, olumlu bir bakış açısının içinde olmak ya da yanlış giden bir şeyleri düzeltmek ve onu olumluya çekmek, etrafımıza olumlu enerjiyi yayıp etrafımıza o şifa kanalını ve enerjisini sağlayacak olan o güçlü enerjileri aktif etmek adına da güçlü bir döngü içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Sadece kendimiz için değil, etrafımızdaki insanlara da hani onlara dokunmak, onlara şifa vermek, onların ruhlarını iyileştirmek adına da çalışmalar içerisinde olabilecek olduğumuz gibi kendimizde dua, meditasyon, olumlama, zikir, ne yapmak istiyorsanız bu enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu ve bunların bize olumlu dönüşlerin olacak olduğunu anlatıyor. Bugüne kadar içinizde var olan ama kapatamadığınız ne kadar yara varsa, ne kadar sizi üzen, kıran durum unsuru varsa bunlarla ilgili özgürleşme temalarında çalışacak olmasıyla beraber aynı zamanda kendimizi de daha iyi hissedecek olduğumuz enerjiyi de çok rahat çalıştırabiliriz açıkçası. Bir yük vardır üzerinizde. Uzun zamandır mesela birine çok kırgınsınızdır, çok öfkelisinizdir, kızgınsınızdır. İşte bu enerjilerden kurtulmak adına gene bu temayı çok rahat kullanabiliriz. Akşam saatlerinde ise gene çok güzel bir enerjiyle beraberiz. Ay-Venüs üçgeni devreye giriyor. Ay-Venüs üçgeninin devreye girmesiyle beraber hem duygusal ve romantik paylaşımlar içerisinde olabilecek olduğumuz gibi ilişkiler adına çok güzel gelişmeler olabilir ama yeni bir ilişkiye başlayın demiyorum. Neden? Merkür Retrosu içindeyiz. Ama bu süreçte tanışabilecek olduğunuz kişilerin vurgusunu yapacaktır gökyüzü. Bununla beraber güzelleşmek, kişisel bakım, sanatsal aktiviteler içerisinde olmak, sevdiklerinizle bir arada olup onlarla keyifli vakit geçirmek adına da Ay Yay teması. Zaten dostlarınla, arkadaşlarınla bir arada olabilirsin. Onlarla keyifli vakit geçirebilirsin anlatırken Ayın Venüs'le yapacak olduğu bu olumlu görünümde bu anlamda bizi destekleyen enerjilerin çalışacak olduğunu, onlarla çok keyifli vakit geçirmenin, belki bir yemek yemek, bir çay kahve enerjisi içerisinde olmanın da güzel olacak olduğunu anlatıyor. Ve ikili ilişkilerde de özellikle ilişkisi olanlar ya da paylaşım içerisinde olanların da o ilişkide işte güzel paylaşımlar içerisinde olmak, romantik bir yemek, işte sevgilinizi gerçekten mutlu edecek ya da eşinizi, partnerinizi mutlu edecek ya da bu bir arkadaşınız bile olabilir. Onu mutlu edecek paylaşımlar içerisinde olmak adına da gerçekten kullanabilecek olduğumuz güzel bir enerjiyi işaret ediyor. Bugün enerjisi gerçekten çok güzel. Bugünün enerjisini çok rahat değerlendirebiliriz. Tüm gün boyunca etkili olacak şifa enerjisi, güzellik enerjisi, dengede kalma, uyum, Ve biraz daha olumlu bakış açısını çalıştıracak olacak olduğumuz günün temasında gerçekten güzel bir şeyler yapmak adına bu güçlü enerjileri çok rahat çalıştırabilecek olduğumuz bir temayı anlatıyor günün genelindeki enerjiler. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük de beğeni bırakmadan geçmeyin, olur mu? Hepinizi sevgiyle kucakladım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.